Ya.
Hocam.
Ha, kızım.
Hocam ne diyorsunuz ya?
Hocam yoklamada yanlışlık yapmadınız değil mi? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. İkinci kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Orayı da her zaman videolar geliyor. Orayı da izlemeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Ya kızım işte Cumali yok, Berkay yok, diğerleri
Ben buradayım hocam.
Hocam hepsi burada ama.
Hocam görmüyor musunuz?
Sizi genç yazarım ben, yazarım sizi genç yazarım.
Hocam niye yok yazıyorsunuz ya?
Ya Allah anlatırsan bana
Hocam şimdi yapsan da sana geliyorum hocam.
Tamam hocam, sakin olun, sakin olun hocam, tamam.
Adama bak ya.
Tamam
<unintelligible>
bana ben
tamam.
Hocam derse geçelim artık ya.
Ne tamam sakin.
Hocam bir şey diyeceğim ya. Fark ettiniz mi sınıfta böyle bir sanki İbrahim Bey oturuyor gibi ama siz bilirsiniz yine de.
Allah Allah nerede ya?
<unintelligible>
Hiç göremiyorum orayı.
İbrahim, İbrahim diyor ten rengi ama İbrahim sen misin?
Nerede?
Yok yok hocam, o, o İbrahim değil ama hocam yani.
Hocam
Hocam o diyalog.
Aa penguen.
hocam hocam ayıp oluyor ya.
İbrahim, İbrahim ne arıyorsun burada?
İbrahim.
Hocam o da İb- İbrahim değil ama yani. Ya bu hoca da gerizekalı mı ya?
Hocam bu bu hocam.
Kızım
Ay
Boş ver Erva sen
bu,
Gülbahane iyi misin ya?
onu, boş ver.
ha bu Koko yani bu yok. Bakayım Cumali misin sen? Ya İbrahim?
Bu kim hocam?
İbrahim lan bu.
İbrahim değil ya.
Adama bak sen.
Kendinden tanıdım ben bunu.
Öğrenci olmuş. Müdür iddiayı.
Bir gün öğren. Tamam tamam İbrahim.
Çok şüpheli.
Berkay otur yerine kalkma bir daha. Ya canım sıkıldı, sizinle bir kelime oyunu atalım istiyorum çocuklar.
Ay evet hocam.
Ya hocam.
Tamam şöyle yapıyoruz. Ha kızım.
Hocam. Hocam. Hocam Erva şarkı söyleyecekmiş de utanıyormuş.
Ha.
Ya şarkı söylemeyeceğim. Sen niye bana... Ya, ya hocam.
Söyle. Söyleme söyleme gerek yok.
Hocam. Hocam söylesin ne olur ya. Ya söylemek istemiyordum ama.
Ya utanıyorsa söylemesin.
Ya utanma.
Kızım utanıyorsa söylemesin.
Erva utanma, çık hadi.
Erdoğan otur otur Erdoğan.
Ervan bir şey olmaz hadi ya.
Hadi çık hadi hadi.
Söyle söyle söyle.
Hadi.
Erdoğan'cığım otur.
Hadi hadi hadi.
Çocuklar susun çocuklar susun.
Ya of hocam ya.
Ya kızım kızım oturur musun yerine? Tamam korkma bir şey yok.
Ay hocam hocam.
Otur otur.
Hocam oturmayayım hocam. Hocam.
Oturmayayım mı?
Hocam ben şarkıcı olmak istiyorum. O yüzden Nazan beni hep böyle e, şey yapmak istiyor. Böyle sahne önüne çıkarmak istiyor. Korkumu yeneyim diye. O yüzden öyle yapmak istiyor. Ben de çıkıp söyleyeyim mi?
Bravo.
Tamam.
Adama bak ya, konuşup şarkı yaptı.
Söylesin mi hocam?
Evet şimdi çocuklar.
<clears throat>
Kızım otursana yerine.
Hocam söylüyorum.
Hadi otur kızım. Kızım yok gerek yok otur hadi ya.
Ya hocam
<clears throat>
Hocam bırak söylesin söylesin.
söylesin.
Ya kızım ben bunun sesinden korkuyorum.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken çiçekti
Aaaa! Tamam galiba.
Kulaklarımı keseceğim şimdi ya.
bahçemizin.
Aa!
Aa, Hocam ne oldu?
Hocam iyi misiniz?
Bravo Erva, bravo.
Kulağım kanıyor.
Ay hocaya bir
Kulağım kanıyor.
Erva çok iyi söyledin.
şey oldu ya.
Hocam?
Sesin.
İyi iyi.
Çocuklar kulağım kanıyor.
Bence kantine
İyi iyi bir şey yok bir şey yok.
Aa,
götürelim.
Hadi gidelim.
Koşun hadi koşun. Hocam gelin bir su içer içirelim size
Hocam iyi misin?
yok gelmeyeceğim.
kantinde. Ee, hocaya bir su verelim ya. Buyurun hocam. Neredesiniz hocam? Hoca nerede ya?
Hoca.
Hocam.
Aa, hoca gitti.
Hoca sınıfta kalmış.
Tamam sen suyu ver, ben suyu veririm şimdi. Nerede su?
Hocam! Hocam! Hocam iyi misiniz?
Hocam kalksana hocam.
Hocam.
Hoca. Hoca kafayı yedi.
İbrahim'le çoktan kültürlemenin patlamasıyla ilgili şeyler konuşuyorduk.
Hocam.
Ha, İbo'ya ders anlatıyor yani.
Ha, hocam gelir misin?
Evet.
Bir şey yap karnede. Ee, kantinde biraz konuşalım.
Kalem
Pardon hocam, ne karnesi ya, kantinde biraz konuşalım.
Neyse neyse hocam. Biz gidiyoruz o
tamam.
Hadi gidelim Nazan.
zaman kantine. Gelmek isterseniz gelin.
Irmak, Açelya geldi.
Gel Cumali.
Hocam.
Hadi gelin.
E Berkay nasılsın?
Ha, İyiyim, sen nasılsın?
<clears throat>
Ben de iyiyim. Ya okul çıkışı dedin ya hani sinemaya gidelim mi diye.
İyi iyi.
Ben ona gelemeyeceğim ya. İşim çıktı.
Niye ya, ne işin var?
Ne?
Ya alışverişe gitmem lazım.
Ha,
Bir evin eksikleri varmış. O yüzden sinemayı iptal etmemiz lazım.
Allah Allah.
Ya başka bir gün yapalım sinemayı, olur mu?
Irmak biliyor musun?
Gidelim alışveriş sonra yaparız.
Ya işte annem dedi ki illa alacaksın falan filan dedi.
Oha.
O yüzden eee, yani iptal etmemi söyledi. Dedi Berkay dedi anlayışla karşılar dedi. Sonraki gün gidersiniz dedi.
Ha, iyi tamam ya, bir şey olmaz.
Irmak bu fırsat sana.
Başka bir gün gideriz.
Neyse.
Evet.
<clears throat> Ya Berkay bir şey
<clears throat>
Nazan bir tuvalete gelir misin?
söyleyeceğim ya. Ee, geleyim. Tamam Erva sen konuş Berkay'la, ben e, geleceğim.
Erva.
Tamam ben Berkay'la konuşurum.
Gel.
E, Bir saniye konuşalım.
Nazan sen sanırım e, Berkay'la sinemaya gidecektin.
Efendim Irmak.
Ne oldu?
Ya e, Irmak işte annem dedi işte alışveriş yapalım falan dedi. Sen de Berkay'la sonra gidersin falan dedi. Ben de o yüzden gidemiyorum yani öyle. Niye sordun ki?
Demiyorsun. E, merak ettim o yüzden sordum ya konuşuyor gibiydiniz de.
He anladım. Yok yok kanka ya sıkıntı yok.
Öyle.
Öyle.
Okey hadi gel gidelim.
Gidelim gel.
Aa, aa, Diana.
Irmak ne konuştunuz?
Hiç öyle işte.
Ha.
Hem anlatırım ben sana.
<clears throat> Tamam. Açelya.
E, Irmak gelsene sen de.
E, Geleyim.
Öğretmen nerede?
Çocuklar, çocuklar ben bir tuvalete gidiyorum.
Hocam. Hocam.
Ee, ya Berkay
Hı.
E Berkay?
bir şey diyeceğim sana ya.
A-
Berkay.
Efendim. Ha?
Ya Berkay, saçını neyle yapıyorsun böyle ya?
Ne var ne? Saçımı neyle mi yapıyorum?
Evet.
Sabah kalkıyorum, yıkıyorum, geliyorum.
Ya bunlar bu katı bir şey var. Jöle mi sürdün sen, ne sürdün? Ya Erva niye öyle şeyler soruyorsun ya?
Yok ne jölesi ya.
Erva?
Abi iki bin onlarda mıyız biz?
Yani ne bileyim işte ya aman. Öf, çok kötü olmuş saçın. <laughs> Allah Allah.
Allah Allah, ayıp ediyorsun ha. Mis gibi saç işte.
Ya boş ver, Erva öyledir Berkay, bilmiyor musun ya?
Saçı güzel ha.
Allah'ım ya, doğru ya.
E Berkay sen nasılsın?
İyi valla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyi, daim olsun.
<laughs>
E Irmak, annenler nasıl, iyi miydi? En son bir yere gideceklerdi. Gidip geldiler mi?
Annemler mi? Gidip geldiler ya çoktan.
Ha iyi iyi kanka. Ay zil mi çaldı?
Zil çaldı galiba.
Zil çaldı, hadi gidelim.
Hadi gel gidelim.
Hocam çıksanız hocam. Hocam.
Hocam.
Bir dakika.
Ne oluyor ya?
Hoca herhalde bayıldı.
Allah Allah.
Hocam tut tut.
Aa,
Gelin ya en azından ders boş.
Berkay.
Efendim?
Hadi gel sınıfa.
Gidelim, dalmışım ya.
Ahem.
Bu zil ne böyle ya?
hı hı.
Ay. Travma resmen.
Vallahi. Çok sıkıldım ya artık bu okuldan.
Ay ya.
Öğretmen yine galiba birazdan gelecek galiba ama.
Bak, burası benim yerimde.
A, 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 evet.
Siz bekleyelim o zaman kadar ben burada bekleyeyim. Ee, şey yapalım konuşan varsa tahtaya yazalım tamam mı?
Niye?
Ya Cemal niye yazıyorsun ya?
Ya sen ne anlatıyorsun be? Değişik saçlı seni. Geç yerine otur. Çabuk.
Bana mı diyorsun?
Evet sana diyeceğim ki kime diyeceğim başka?
Ya geç şu öğretmen söyleyeceğim seni.
Ya ne söyleyecekse söyle be. Allah Allah.
Bu ne bu böyle bağırıyor ya?
Ya Erva.
Hocam. Hocam.
Erva
Aa.
Hocam.
sakin ol.
Hocam.
Ne var?
Bak şu Er- Erman var ya.
Hangisi? Şu yumurta mı?
Ha bu bu. Bak bu.
Ne var ya?
Hı.
Bana ne bakıyorsun?
Yok yok bir şey, bir şey demiyoruz sana bir şey demiyoruz.
Allah Allah.
Hocam. Hocam.
Erva sakin ol.
Hocam.
Oğlum söyle söyle dinliyorum lan.
Bu var ya hocam bak bu var ya bu bu. Ba- Evet, yani bana bağırdı hocam.
Hı.
Ya hocam yalan söylüyor. Öyle bir şey yapmadım
Sana mı?
Ha.
ben. Yalan yalan.
Bir de hocam arkanızdan konuştu.
Yalan hocam.
Ne dedi?
Evet böyle arkanızdan konuştu hocam.
Hocam yalan söylüyor.
Hocam yalan söyledi.
Ervan gel benimle. Ervan yürü müdüre gidiyoruz.
Ya hocam yalan ya.
Yürü.
Ya hocam.
Erva sakin ol.
Yürü. Yürü
Ya bir şey
Hocam yalan yalan.
Ervan.
demedim ben ya.
Hocam,
Ha
Hocam vallahi
Ervan yürü.
ne efendim hocam?
ya.
hocam yapmayın Erva'ya ya.
Yürü Ervan. Yürü geliyorsun oğlum.
Hocam yalan ama yalan dedi.
Tüf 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 kim Erman şey yaptı ya?
Cumali.
<laughs> İyi misin Erva?
Gelsin
Hocam.
Hocam bu ne?
Erva.
Bu ne burada?
Erva.
Hocam görüyor musunuz?
Hocam ne dikiliyorsunuz ya başımda?
Bak seni vallahi şimdi.
Erva ne oldu böyle? Adam nasıl bağırıyor ya?
Cak cak bağırıyor ya adam.
Ay çok da cırtlak sesi var ya. Ama neyse severim ya
Değil mi?
Değil mi değil mi?
Erva. İyi kız da yani. Erkeklere birazcık atarlı.
Vallahi konuşmuyordu.
Ya.
Aa.
İbrahim ne oldu?
İbrahim?
Aa, sen nereden çıktın ya?
Bu adam masanın altında ne yapıyor ya? Yıllardır orada mıydın sen?
Abi bu laptop nasıl önceden mi?
Aa. Ah.
Ne yapacaksın? Ona mı bakacaksın? Ben de seni hocaya şikayet edeyim mi Cumali?
Evet.
Üf, neyse ya.
Tamam.
Hazır hoca gitmişken.
Baksana kimlerin.
Ay geliyor hoca geliyor. Otur otur otur.
Bir kaçsaydık ya.
Hoca geldi. <clears throat> Irmak.
Ya of ya. Erva ne dedi hoca?
Ne?
Hocam.
Sana ben evine göndermedim mi seni?
Hocam, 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 hocam,
Ya
Ya
hocam, hocam.
hocam.
oğlum sen sus. Sen Erva mısın? Sen niye konuşuyorsun ya? Sus ya.
Hocam, Cumali sizin lap...
Sus hala konuşuyor terbiyesiz insan. Sus.
Hocam sakin olsanıza ya.
Hocam,
Erva'cığım yürü evine hadi.
Hocam.
Ama hocam
Hocam.
Hocam Erva'yı evine mi gönderiyorsunuz?
bakın ben bir şey demedim. Ben bir şey
Hocam.
Biz yine de başlama verelim Erva.
yapmadım.
Erva yürü. Yürü evine.
Ama hocam ben bir şey yapmadım ya.
Yok hocam.
Yürü evine kız.
Yok hocam.
hocam,
Hocam siz niye atıyorsunuz ben anlamadım ya.
Abartı hocam. Hayır hocam, hayır hocam.
hocam.
Ben de sana hesap mı vereceğim? Daha
Ya,
Evet
Hocam.
dünkü ilk yaptığım yapıyor.
hocam vereceksiniz. Uzatmaya
Ya
Yürü
hakkınız yok ya.
Berkaycığım sen karışma Berkay, gel buraya, bırak
Yürü lan yerden ver.
Oturmuyorum hocam.
Hayır.
boş ver.
Allah Allah ya.
Hayır hayır hayır.
Yürü.
Hayır hayır.
Eski çocuğum.
Adama bak ya. Hadi
Aa zil çaldı bak.
hadi ya.
çıkalım ya.
Aa hocam zil
Çıkalım hadi okuldan.
Allah Allah ya.
çaldı. Hocam yarın
Gidiyorum ben ya.
Aa tüh tüh tüh.
görüşürüz. Görüşürüz hocam yarın.
Buraya Erva.
Şikayet edemedim ya.
Allah ya.
Gel Erva gel gel gel, kaç kaç kaç.
Irmak.
Lan
Ya ben bu
Efendim.
bizim motorumu çalmış.
hocaya iyice sinir oldum ya. Biliyorum Erva biliyorum.
Berkay'la ne zaman konuşacağım?
Yani ama yapacak bir şey yok. Sen de erkeklere böyle atarlı davranma o zaman. Biliyorsun şikayet ediyorlar bunlar hanım evladı gibiler. Evet haklısın ya. Neyse yarın okulda görüşürüz. Bay bay. Dikkat et kendine. Dikkatli yürü, araba çarpmasın. Tamam tamam. Ya sen de niye Erva'yı şikayet ediyorsun ya?
Biri benim. Ya anlamadım bağırıyor ya.
Ya bağırsa bir şey olmaz. Hep öyle zaten.
Ama çok bağırıyor.
Tamam ağlama tamam.
Hocam. Hocam motorum benim.
Allah Allah.
Hocam.
Neyse. Hadi Berkay gidelim.
Erva nerede? Erva nerede?
Gel gidelim.
Ay teşekkür ederim beni eve
Beni de alsana Berkay.
Ne, ne demek ya bakayım.
bıraktığın için.
Binebiliyorum bak bakayım.
Berkay.
Bekle sırtıma alayım seni dur dur.
Berkay. Berkay.
Dur dur oğlum sırtıma alayım seni.
Şey diyeceğim, şu mendil alır mısın benim için bir tane?
Ne alayım?
Mendil mendil.
Ya ne mendili birader Allah aşkına ya.
Ne mendili be? Allah Allah.
Allah Allah. Ana kızım.
Aa!
Lan.
Erva! Aa!
Hocam ne yapıyorsunuz siz ya?
Ama benim canım yanıma.
Yani görmedim ya. Allah.
Hocam ne yaptınız?
Hocam bak. Allah'ım ya Rabbim ya.
Erva iyi misin? Ay çok canım acıyor.
Görmedim ya.
Hocam ne
Erva.
Hocam cidden bravo.
yaptınız? Benim motorumla bir de kaza yapmışsınız.
Yok abi ben polisi arıyorum. Vallahi dayanamayacağım ya. Yok.
Ya iyiyim iyiyim, bir şeyim yok,
Ara ara.
Seni.
iyiyim iyiyim.
Ara ara.
Ya Allah aşkına yeter ya.
Ara ara.
Tamam iyiymiş iyiymiş, sıkıntı yok, iyiyim diyor işte.
İyiymiş tamam.
Evet.
Ara ara ara. Ara ara ara.
Sen kimsin lan?
Ben harbiden arayacağım. Yok ben
Ben giderim eve.
Ara ara ara.
dayanamıyorum ya.
Ara ara ara.
Ben eve gideceğim.
Kasten öldürmek. Kasten.
Ara ara.
Kimse bana karışmasın.
Gel lan sen karışma değilsin.
Bekle. Kaçma.
Karışmayın bana, ben gidiyorum Tamam Erva,
Adam
Kaçan kim oğlum?
sakin ol.
benim motoruma kaza yapıyor ya.
Sizden kaçan kim?
Hocam.
Döverim istiyorum lan Cumali bak.
Hocam.
Erva gel gel benim
Hocam büyüksünüz
Hocam bırak.
eve gel hadi gel.
diye saygımızı koruyoruz da yeter artık ya.
Tamam.
Konuşma Berkay. Yer kaybol gözünün önünden.
Ya hadi Nazan bin gidelim Allah aşkına yani.
A, kavga. A,
Berkay bir tane beni arar mısın?
Gel buraya Şinasi, gel buraya.
Ya kanka mendili sonra vereyim hadi sen ver mendili, parayı sonra veririz.
Nasıl falan?
Parayı sonra veririz.
Ay. Erva da nasıl kovalıyor hocayı.
Tamam e, yarın alırım.
<clears throat>
Neyse. Ay teşekkür ederim.
Anlamadım gitti ne olaydı ya. Ne demek ya.
Yarın sinemaya gideriz, tamam mı Berkay?
Gidelim gidelim tamam, bir şey lazım olursa söyle.
Sen nereye gideceksin?
Valla ben eve giderim ya büyük ihtimal.
Ha tamam. Dikkat et hadi.
Yani, İyi hadi görüşürüz.
Bay bay. Ay çok yoruldum ya.
Kızlar bir şey diyeceğim. Ben Berkay'dan çok hoşlanıyorum ya. Yani ne yapabilirim?
Oha. Ya ama onun sevgilisi Nazan.
Ay evet biliyorum Nazan da benim çok yakın arkadaşım ama yani ne yapacağım?
Hmm,
Ya ben Nazan'ı hiç sevmiyorum.
ya
Bence Berkay'la buluşmaya git, fotoğraf falan çekin.
bence de.
İnternette paylaş.
Aslında olabilir. Bugün normalde sinemaya gideceklerdi ama sanırım iptal oldu. Ben gidebilirim onu arayıp.
Nazan yerine sen git Irmak.
İşte onu diyorum ama bir arayayım ben onu ya.
Evet bence de ara. En iyisi o.
Alo,
Efendim.
Berkay ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ee, siz hani benim kankam olan Nazan'la buluşacaktınız sanırım. O bana söylemişti.
Benim de sevgilim ya, normal değil mi?
E, evet, sinemaya gidecektiniz. O iptal mi olmuş ya?
Aynen iptal oldu, alışveriş yapması gerekiyormuş.
He. Ben şey diyecektim. Em, istersen beraber gidebiliriz sinemaya.
Hı. Gidelim ya, iyi olur aslında, canım da çok sıkılıyor.
Ay evet ya ben de çok sıkıldım.
İyi ben evinin oradan alayım o zaman seni.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kızlar bu iş tamam.
Ne dedi?
Ben Berkay'la konuştum. Berkay tamam dedi. Birazdan gelecek alacak.
Ay tamam.
Ay çok iyi.
Tamam hadi görüşürüz. Allah'ım ya Rabbim ya, çattık buna da ya.
Kim?
Ya kanka bizim sınıftan bir tane kız sinemaya çağırıyor. Bari sen de gelsene ya.
Olur ya. Hem tanışmış oluruz arkadaşlarımla da.
Aynen aynen. Ya İşte Nazan görür falan yanlış anlar. Maazallah ayrılmayalım.
Hmm, iyi iyi gelirim.
Gel bari. Hadi arabaya binek de alak şunu evinden.
Hadi gidelim artık.
<laughs>
Ya şu bizim Cumali'yi de çağırayım bari ya. Alo Cumali.
Alo.
Alo kanka, sinemaya geleceğim mi ya Irmak'la?
Gel kanka.
Bir de benim mahalleden arkadaş.
Nereye nereye?
Sinemaya sinemaya.
Tamam on dakika oradayım.
Tamam, evinin önüne geleceğim.
Ya hem beni alacağını söyledi hem de sonradan buraya gel kendin. Ya bu nasıl bir iş ya?
Tamam niye mırıldıyorsun seni yerden?
Allah Allah. Aa, senin burada ne işin var? Daha doğrusu
Oo!
Rav rav rav.
Aa, ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Rav.
Yavaş.
Kanka Allah.
Pardon ya.
Berkay?
Adam gibi sürsene Berkay'ı ya.
Kontrolü sağlayamadım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Berkay, Baran ne alaka?
Sen nereden tanıyorsun ya?
Ben okulda görmüştüm.
Ha,
Bu okulu bırakmadın mı ya?
vallahi.
Ya bu yumurta ne arıyor ya?
Önceden.
Bunu sevmezdim zaten.
Önceden vardı ya işte. Peki onun burada ne işi var?
Abi.
Ya öyle işte öyle.
Seni döverim.
Ge- Gelin gelin hadi.
Abi sakin olsana abi.
Ervanya geldi ya.
Olmayacak mı
Erva'yı
Ya bak.
acaba?
ben çağırdım.
Ya bu
Ya siz ne anlatıyorsunuz ya?
Sen ne alaka peki?
son gün bana laf atmıştı ya. Ben bunu bir dövdüm.
Beni Berkay çağırdı.
Hadi hadi geçin geçin hadi.
Ya kardeşim bana bak, takılma, beni
Hızlı ya.
Ya hani ilk
buraya Cumali çağırdı.
Tamam.
Uzak dur benden.
Sakin sakin.
Ya tamam
Ne var ya?
Ya benden uzak
tamam, ciyak ciyak bağırma ya.
Çekil çekil
dursana be adam.
Ya öf, yeter, bir salona geçelim artık ya.
Çocuk geç.
Of kadın doğru söylüyor ya.
Geçin ya. Ciyak ciyak bağırmayın abi.
Çekil konuşma.
Berkay, onları söyle getireceğini söylememiştin.
Ne? Ya öyle öyle işte, hadi geç geç.
Berkay.
Efendim.
Öf öf. Ay yanımda oturuyor ya. Berkay. Berkay.
Sus sus. Tamam iyi. Sus.
Uyuyor mu? Ne uyuması ya?
Evet ses var.
Arkadan oluyor.
Boşver boşver abi ses var.
Ya arkadaşlar ben ben geleceğim birazdan, beni bekleyin.
İyiyim. Tamam Merva.
Tamam tamam.
<laughs>
Ya uf, uzak dur benden be. Şunu ağzını arayayım bir. Dıt. Açsana be kadın. Dıt. Alo? Alo? Ya Nazan, senin haberin var mı? Senin sevgilin burada sinema salonunda Irmak'la. Ne? Ne diyorsun ya? Ne Irmak'ı? Vallahi buraya gelmiş, Irmak da var, haberin olsun. Bayağı da yakın görünüyorlardı dedim, seni bir arayayım dedim. Ya Irmak benim yakın arkadaşım, niye böyle bir şey yapsın ya? Ne bileyim ben be. Allah Allah, gel işte. İyi tamam, kapat, geliyorum. Bay bay. <laughs> Neyse. Öf, kaosları çok severim. İçeri geçeyim.
Ben bir al, şarj aletimi alayım ya.
Aa, Berkay dur. Ben de seninle geleyim.
Niye abi, avukatım mısın?
Yok, benim de alacağım var arabada.
Allah. Sanki benim araba yani.
Yarın araba bunlarla.
Aa, Berkay. Berkay değil mi ya?
Yes.
Irmak mı? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Dur şarj aletimi aldım, şarj aletimi bak bak. Bak.
Nazan?
Siz sinemaya mı geldiniz birlikte?
Hayır bak anlatacağım.
Neyi anlatacaksın ya? Erva beni arayıp her şeyi söyledi ya.
Dur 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 Allah aşkına dur. Ya ne olur dinle, ne olur bak. Bu beni aradı. Tamam dedim gidelim. Sonra ben Baran'ı çağırdım, Baran'ı.
Ya Baran kim ya? Neyden bahsediyorsun sen?
Ya, gel gel içeri gel Allah aşkına ya.
Ya burada ya sen yalancının tekisin ya. Ay inanmıyorum sana Irmak, sana yakın arkadaşım dedim.
Ya yapma ne olur.
Bu yaptığını hiç unutmayacağım ya. Ay ne kadar kötü
Ya
Allah'ım gel ya bir gel aş bir iki dakika
insanlarsınız ya. Bırak beni ya.
bir açıklasaydım ya.
aşağı bakalım ya.
Ya neyi açıklayacaksın ya?
Ya em,
Yazıklar olsun size.
Allah'ım ya. Nazan ne olur bir din.
Berkay sakın sakın peşimden gelme.
Allah'ım yazıklar olsun sana be kadın. Allah'ım ne, ne olur bekle Nazan.
Ya uzak dur benden Berkay, bitti artık, bitti.
Ya ne olur bir dinle bekle şu bir kafeye gidelim orada bir konuşalım ya.
Konuşacak bir şey kalmadı artık.
Ya şuraya bir gel bak bütün arkadaşlarım orada şahitlerim de var. Bak Baran Baran.
Bak oraya gideceğim.
Baran koş Baran.
Bu kim ya? Tanımıyorum bile ya.
Koş bak Baran işte benim mahalleden arkadaşım.
Ee?
İşte ağırlamaya çalıştığım kişi bu. Baran konuş.
Ya bu mu yani?
Evet. Konuşsan oğlum dilini mi yuttun?
Ya bu bir şey demiyor Berkay, ben bu kadar...
Doğruları söylüyor.
Ne?
Doğruları söylüyor Berkay yenge. Bir suçu yok onun.
ya Nazan.
Ya yalan <laughs> söyle.
Ya yıkıl karşımdan be.
Ya Allah için yanında da bu arkadaşını mı aldın ya?
Yıkıl. Ya gerçekten bak bu ırmağı ayarlamak için çağırdım ya. Cumali de var.
Doğru.
Ne?
Doğru diyor evet.
Neyse bir şey demek istemiyorum ben. Gerçekten Irmak sana yazıklar olsun. Bir şey demeyeceğim.
Ya ama bildiğin gibi değil.
Kızı
Oo Berkay Irmak'ta nasıl gidiyor? En son şey demiştin, deri çıkarız demiştin.
Ne oluyor Cumali?
Ne?
Dedin ya işte date çıkarız diye.
Senin burada ne işin var?
Allah'ım.
Ne?
Ne? Öyle bir şey mi dedi?
Beni de çağırdın hatta bana yardımcı ol dedin. Ondan sonra
Lan seni
Oğlum ne diyorsun lan?
e, bu arkadaş da çağırdın hatta.
patlatırım ha.
Oğlum doğruları söylesene lan.
Motorum, motoru bıraksana.
İnanmıyorum sana ya. <laughs> Gerçekten inanmıyorum.
Ya gerçekten yalan söylüyor bak gerçekten ya.
Ağlayacağım şimdi ya.
Neyse motorum sana görüyorsun değil mi bak?
Ya sen ne kadar yalancı bir insan oldun Cumali. O kadar birliktelerdi bunlar. Kaç kişi?
Cumali mi Erva? Erva niye bana diyorsun?
Sana diyorum zaten sen yalancısın.
Yalancının tekisinler.
Vallahi ne karaktersiz adamsın ya.
Ya Erva sen oradaydın.
Ya yalan atmıyorum. Irmağa sor.
Bana doğruları söyle lütfen.
Erva doğruları söylüyorum. Erva.
Ya neyse artık ben söylüyorum ya. Cumali haklı.
Nasıl yani?
Lan!
Bak.
Ne?
Baran ne oluyor oğlum?
Bak.
Cumali doğruları söylüyordu. Berkay bizi tehdit etti.
Oğlum.
Evet bu adam korumak için bilerek diyor ya.
Oğlum bak yerden yere vururum ha.
Benim haberim yok ya.
Ulan gel lan buraya kardeşim dedim.
Ya yalan. Bak.
Yalan söylemiş.
Ya tamam Berkay Berkay sakin ol bir dakika, sakin ol.
Çekil lan.
Erva'dan dinlemek istiyorum. Bu adam sonuçta bana haber verdi. Bak anlatıyorum şimdi ne oldu
Adam mı?
Abi, durun.
biliyor musun? Ben geldim, Cumali vardı, ben vardım.
Durun.
Baran vardı, Berkay vardı, Irmak vardı. Sonra bir, bu kadardık herhalde. Neyse işte. Ee, Berkay full uyudu zaten. Irmak da ona baktı full. Ama Berkay hiç Irmak'la konuşmadı.
Yok.
Berkay'ın şarjı bitti. Kesin sen Mısındır diye de arabaya gitti. O sırada da sen geldin. İşte ben de çok kaos sevdiğim için seni çağırdım.
Sallıyor sallıyor.
Bir saniye, bir saniye.
Sallıyor sallıyor.
Yalanını tek bir şeyle söyleyebilir miyim yalanını?
Yalan.
Ne?
Sen Nazan'ı ne diyerek aradın?
Evet.
Sen ben duydum. Ben duydum. Nazan'ın ne dediğini.
Ben kaos seviyorum. O yüzden ona öyle dedim ki Berkay'la Irmak burada dedim.
Ya bırak yalanını.
Ona yalan bir şey söylemedim zaten.
Ne diyeceğim?
Ulan Baran yürü git be.
Bir şey diyeceğim.
Yalanını duy bak. Dedi ki bak herkese söylüyorum. Dedi ki Berkay'la Irmak dedi yan yana çok da yakın görünüyorlar dedi.
Bir şey söyleyeyim. Söz hakkı söz hakkı. Söz hakkı söz hakkı. Bir şey söz hakkı söz hakkı.
Söyle Cumali.
Dinliyorum, söyle.
Şimdi e, madem Berkay Irmak'a bu arkadaşı ağırlamaya çalışıyor, o zaman neden yan yana oturdular?
Yani.
Neden bununla bu yan yana oturmadılar, bununla bu oturdu?
Abi bak başından beri zaten uyuyordum, bir baktım yanımda dikilmiş bana bakıyor.
Tabii tabii tabii.
Yalan bu arada.
Ya ben bakmıyordum bir kere, niye yalan söylüyorsunuz ya?
Bana mı bakmıyordun?
Neyse ne, neyse ne. Ben ben artık kime inanacağımı şaşırdım, tamam mı? Yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Bana inan.
Ya kızı üzülme.
Ulan var ya.
Nazan dur.
Nazan.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip like butonuna da çökertiyorsunuz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay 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 bay.